Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir fırında makarna tarifi vereceğim. Malzemeler: 1 adet yufka, kaşar peynirim içine koymak için, sos yapmak için bir kase yoğurt, 2 yumurta ve çubuk makarna. Şimdi ilk önce makarnalarımızı haşlayalım. Evet, kaynamakta olan suyumuzun içine yarım paket makarna, çubuk makarna. İsterseniz siz bunu daha farklı şekilde makarnalarla da yapabilirsiniz. Yarım paket yeterli. Tuzlu suyun içine attım. Şöyle al dente kıvamında makarnalarımız pişecek. Evet arkadaşlar, makarnamız pişti, süzdüm. Şimdi bu kasenin içinde yumurtalarımızı kırıyorum. Biraz da sıvı yağ. Aynı börek içine sos yaptığımız gibi. Evet. Şimdi makarnamızı bu kasemize alıyoruz. Ve içine bu karışımı döküyoruz. Şöyle biraz ayırdım. Üzerine dökeceğiz. Evet, bunu bir kenara alalım. Şimdi yağlanmış olan tepsimizin içine yufkamızı sereceğiz. Bir adet yufka.
Yufkayı da parçaladık. Evet. Şimdi bu makarnanın yarısını döküyorum. Şöyle güzelce yaydıralım. Ve arasına rendelemiş olduğumuz kaşarları döküyorum. Kalan makarnamızı da tekrar boşaltıyoruz. Şöyle. Şimdi diğer kaşarları da boşaltıyoruz. Şimdi kenarda olan yufkaları tepsimizin üzerine örtüyoruz. Evet arkadaşlar, çok kolay, çok basit, pratik. Ben fırın makarnayı genelde Ramazan'da yapıyorum. Eşim de çok seviyor. Hem börek tadında hem de yemek. Evet. Şimdi fırınım ısınıyor. 180 derecede. Evet, kalan harcımızı da üzerine güzelce yaydırdık. Evet arkadaşlar, fırın makarnamız bu kadar. Şimdi fırına atacağız. Bir üzeri iyice nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Evet sevgili takipçilerim, fırın makarnamız pişti. Nar gibi kızardı. Şimdi dilimleyip servis yapalım.
Evet arkadaşlar, fırın makarnamızı tabağımıza aldık. Şöyle yanına bir bardak ayran ve kızartılmış sebzeler ve tavukla beraber sunum yaptım. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi deneyecek olanlara da şimdiden çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için teşekkürler. Bana like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.